Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün kuzenimiz Ömer Asaf'ın doğum gününe gidiyoruz.
Sabahın doğum gününe
Şimdi üstümüze giyinip geliyoruz.
gidiyoruz.
Arkadaşlar biz hazırlandık.
Arkadaşlar biz hazırlandık.
Şimdi kuzenimiz yani Ömer Asaf'ın doğum gününe gidiyoruz. Asansörde görüşürüz. Gününe gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Arkadaşlar Ömer Asaf'ın doğum gününe gidiyoruz.
Arkadaşlar doğum gününe gidiyoruz.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Şimdi birazdan yola çıkacağız. Arabadayız. Yolda sizlerle yine çekeriz bir şeyler. O zaman görüşürüz.
How you like that? How you like?
Bounce on a G like you all of that.
How you like that? How you like?
Evet arkadaşlar tekrardan merhaba.
Arkadaşlar biz çok oldu.
Biz geleli çok oldu. Ve şu an Ömer Asaf için salonu böyle düzenliyorlar.
Evet.
Oraları da çektim. Ay çok güzel. Değil mi?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Masa öyle bir güzel oldu ki duvarlara böyle aslan kaplan şeyler hazırlıyorlar.
Safari desenli bir doğum günü olacak.
Evet, 2 yaşına gelecek. Tekrar söyleyeyim dedim.
Geri gelelim. Şimdi size o masayı göstermeye gidiyorum.
On my mind. She make you curse, but she a blessing. She'll whip your shirt within a second. You'll be coming back, back for seconds with your play. You just can't help it. No, no, you'll play along, let her lead you on. You'll be saying no, no. Then.